bir bölü beş binlik planlar çalışması yapıldı. O planlarda biz uzman kişilere incelettik planları. Tabii kendimiz, bizim mesleğimiz değil. Ayrıca uzmanlara danıştık. Şehir planlıcılar odasına, mimarlar odasına ve akademisyenlere danıştık. O planlar uygulandığı takdirde buradaki insanların birçoğu burada göç etmek zorunda kalıyordu. Biz tabii bu planlarda öğrendiklerimizi belediye ile görüştük. Dedik ki bu planın şu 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 kısımları nedeniyle buradaki insanlar mağdur olacaklar. Lütfen bunları halkın lehine düzeltin dedik. Ancak halkın isteklerini dikkate almadılar. Yine bildikleri planı uygulamaya soktular. Biz de ona itiraz ettik. Yasal haklarımızı kullanarak uzmanların belirtmiş oldukları sakıncalı yönlerini ileri sürüp dava konusu yaptık. 2012'deki o planlar 1 bölü 5 binlik, 1 bölü binlik, e, 3194'de 18 uygulamaların tamamını idare mahkemesi iptal kararı verdi. Onlar bölge idareye getirdiler. Bölge idare de iptalı onayladı. Şu anda o planlar danıştaydı. Danıştay'da. Ancak bu mahkemelerin iptal kararlarından sonra belediyede o planın uygulanamayacağına karar verdi. Yeni bir plan kararı aldı. Yeni planda e, bu sene Nisan ayının 14'ünde askıya çıktı. Biz askı süresinde yine dernek olarak e, itiraz ettik ve yeniden 1/5 binlik planın iptalini talep ettik. Bizim itiraz gerekçelerimiz şu. Bir sefer şurada gördüğünüz gibi bakın şu 1 bölü 5 binlik. 1 bölü binlik de zaten var aslında burada. Bir bu 1 bölü binlik. 1 bölü 5 binlik de burada. Onu gösterebiliriz. Şimdi bu planlara neden itiraz ediyoruz istiyorsanız o konuya geçin. Bizim bu planlara itiraz etmemizin nedeni şu. Şimdi belediye burada öncelikle 202 bin metrekarelik alanda yaklaşık 12.500 insan yaşıyor. Bunları buradan çıkarmak istiyor. Bu sahayı açık hava müzesi olarak gösteriyor. Gerekçesi ne? 3-5 tane taş. Bu e, Fatih Sultan Mehmet burayı işgal ettiği zaman okçular sınıfı burada eğitim yapıyormuş. Zaten ismi de oradan geliyor ok meydanı. Onların eğitim zamanları veya yarış zamanlarında işte oku fırlattıkları alana rekor kırdığı zaman bir taş dikmişler. O rekor egale edildiği zaman ikinci bir taş, menzil taşı, nişan taşı ve menzil taşları aslında o taşlar bakım yapılmadığı için çoğu kayıp. O taşların çoğu ortada yok. Onun dışındaki diğer tarihi eserlerde mesela okçular tekkesi yapıldı. O okçular tekkesi zamanı 3-4 tane taş okçular tekkesi binasının içine aldı kendisi. Yani e, yönetim, belediye diyelim Beyo Beyoğlu Belediyesi veya Büyükşehir Belediyesi bu planları yaptıkları zaman kendileri tarihi eserlere saygı göstermiyor. Binanın içine alıyorsun sen tarihi eseri. Böyle şey olur mu? Eski tarihi binanın üstüne yeni bina yapıyorsun. Bunlar burada duruyorlar. İsterseniz onların resimlerini çekebilirsiniz. Yani ama halka gelince 3-5 tane taş için 202 bin metrekare alanı Açık Hava Müzesi ilan ediyor. E biz buna itiraz ettik. Artı onların yapmış olduğu planlara göre e, halkın burada şu anda oturmakta olan insanların burada barınması mümkün değil. ...Ok Meydanı'nın başka mahallelerine gönderiyor. Hmm. Şimdi başka mahallelerde zaten şu anda normal bir yoğunluk var. Bunları da oralara gönderecek. Ee, ama olay şu... ...şimdi e, tam bir belirsizlik var. Tam bir belirsizlik var. Şöyle ki... E, ...önümüzü göremiyoruz. E, hisseli tapu veriyor. Şimdi sizi yerinizde atıyor tutuyor size başkalarının binasının binalarının altındaki arsaları birleştiriyor. Adaları büyütüyor. Şu anda oralar boş alan değil. Ne yapıyor? Burayı bir hamur haline getiriyor. Alanları mesela şu andaki adalar 10 bin metrekare, 15 bin metrekare, 30 bin metrekare, 20 bin metrekare şeklinde büyük adalar yapıyor. Bu adalarda size belli bir cüz'ü bir hisse veriyor. Deseniz ki benim hissem nerede? Ben orayı hani eski binam çürük, ben orayı yıkayım, gideyim. Bana arsanın yerini göster tapuma göre. Ben orada yeni inşaat yapayım. Sağlıklı, daha sağlam, depreme dayanıklı, sizin planlarınıza uygun yeni bir inşaat yapayım dediğiniz zaman bu imkanınız yok sizin. Çünkü Hisseli tapu, hisseli tapuda bağımsız hareket edemezsiniz. Bütün hissedarlar birlikte ortak bir plan yapacaklar. O planın bir parçası olacaklar. Yani halkın en çok endişe duyduğu bu. Yani bu devirde hisseli tapu yeriniz belli değil, aldığınız arsanın yeri belli değil. E sonra ne olacak? Binlerce ortak var. Bu binlerce ortak bir araya gelip nasıl anlaşacaklar? Yani bir diyor ya menfaat söz konusu olduğu zaman iki kardeş mirası paylaşamıyor. Siz bin ortaklı bir yerde nasıl uzlaşacaksınız ki? Artı zaten yaptıkları planlara göre e, bu yoğunluğun oralara sığması da mümkün değil. Sağ vazlar e, Zaten uzman kişilerin bilir kişilerin mahkemeler tarafından atanan bilir kişilerin dedikleri de bu. Yani onların belirlemiş oldukları inşaat alanlarında e, kişi başına 25 metrekare barınma alanı olması lazım. E, 10 metrekare yeşil alan olması lazım. Tutmuşlar, mezarlıkları yeşil alana sokuyorlar. E, mezarlığın neresini kullanacaksınız yeşil alan olarak? Böyle bir şey olabilir mi? Yani planlar tamamen e, farazi planlar. Gerçekleşmesi mümkün olmayan planlar. ...mahkemelerde, bilirkişilerde... ...bu planları... ...kamu yararı yok, halkın yararı yok... ...plan tekniğine aykırı diye... ...iptal kararı verdi. Ama belediye diyor ki hayır diyor... ...benim yaptığım plan doğrudur diyor. Bu bilirkişiler bir şey bilmez diyor. Mahkemelerde yanlış kararı verdi diyor. İkinci bir plan yaptı. Açık Hava Müzesi dediği yerlere... ...bu son... ...2016'da askıya çıkardığı... ...son planda tutmuş bir de... Açık hava müzesi alanlarına bakın. Açık alan, bu hava müzesi açık tarihi bir alan olarak ayırıyor. Açık e, hava müzesi, açık alan müzesi işte neyse. Buraya gerektiğinde özel ve resmi okullar yapılabilir, yurtlar yapılabilir, özel ve resmi sağlık tesisleri yapılabilir, özel ve resmi ee, sağlık tesisi, eğitim tesisi, bir de sportif tesisler yapılabilir. Niye? Bir imar var orada. Yani hayır ama sen e, Açık Hava Müzesi olarak burayı ayırıyorsun. Buradaki insanları oradan başka yerlere dağıtıyorsun. Ama sen buraya özel ve e, resmi inşaatlar yapıyorsun. Yurtların yapılmasına, hastanelerin yapılmasına, okulların yapılmasına izin veriyorsun. Böyle şey. olur. larına göre, ki ben size başka rakamlar da verebilirim. Ee, hani ezbere konuşmayayım, hata yapmayayım. Resmi belgeleri var yine kendi hesaplarına göre. Mesela bundan önceki planda 1 milyon 1.912.500 metrekare inşaat alanı vermiş. Hadi çıkmalarına, kod farklarıyla onlar diyorlar ki 3 milyon metrekare. 3 milyon metrekare sonuçta dönüşümü müteahhit yapacak. Müteahhit yarısını alsa veya yüzde kırkını alsa bile ki yuvarlak hesap yarı yarıya diyelim bir buçuk milyon metrekarelik alan arsa sahipleri bir buçuk metrekarelik alan müteahhide olsa e, şu anda mevcut iki milyon üç bin metrekare inşaat alanı var aslında iki milyon beş yüz küsür de kendi hesapları E peki iki 2 buçuk ya iki milyon 500 bin, bin hatta metrekare alanı sen bir buçuk milyon metrekareye indirirsen halkın hissesini bu kayıp ne ne olacak halkın kaybı yani rakamları e, tutarlı değil. Ya bunu biz söylemiyoruz. Tabii bizim uzmanlık konumuz değil ama uzmanların söylediği bu zaten mahkemelerin iptal gerekçeleri de bu. Afaki. Ya buradaki amaç şu. E, buradaki amaç bu arsalar değer kazandı. Bu ok sahası tam şehrin merkezi. Evet öyle bir özellik. E, burada Şişli'nin hemen kenarı. Beyoğlu'nun kenarı. Kağıthanenin kenarı, Haliç bitişiği, Fatih'in karşısı. Burada e, tam merkezi bir nokta. Bu arsalar çok büyük değer kazandığı için buradaki halk zamanında bu arazileri Arnavut vatandaşlar da satın alırken Arnavut tarlaları ekip biçiyormuş. Balkan Savaşları zaman Türkiye'ye gelen Arnavutlar buraları ekip biçiyorlar. 25 sene boyunca kim ne kadar arsa istemişse almış parayı ...Karlı'dan kaç metrekare? 200 metrekare. 200 metrekare yeri satmış. Vatandaş da alır almaz gece kondusunu yapmış, oturmuş. E, 2981 sayılı yasadan sonra 4 kata kadar resmi izin verildiği için 2981'e göre belediyeler fiz planını getir, harcını almış. Belediye harcını almış. Vatandaş evini yapar yapmaz gidiyor, vergi dairesine emlak vergisini veriyor. Ama bugünkü belediye diyor ki senin tapun yok, Arnavut çünkü tapu verememiş. Parselasyon yapılmadığı için tarladan yer satıyor. Vatandaş da o günden bugüne 1950'li yılların ortalarından beri yapılaşma başlamış. Şeye kadar 2981 sayılı af yasasına kadar yani bu 1984 senesine tekabül ediyor. O zamana kadar tek katlı binalar genelde. Gece kondu bahçe içinde tek katlı binalar. 2981 sayılı gece kondu ve imar affından sonra vatandaş ne yapmış? Ki çoluk çocukları büyümüş. E zaten eski gece konduları yamata yamata bir oda ilave ede ede gelmiş. E o af yasası gelince hemen gitmiş. Yeminli özel teknik bürolara dosyalarını hazırlatmış. Gitmiş devletin adına merke şeye, Ziraat Bankası'na 2030 liralık paralar yatırmış. Dosyalarını vermiş. Vatandaş kendi görevini yerine getirmiş. Ve başlamış devletin de tapusunu almaya. Onlar da önce demişler imar ıslah planlarınızı yapacağız. Size tapu tahsis belgelerini veriyoruz. İmar ıslah planlarından sonra tapu tahsisleri tapuya dönüştüreceğiz. Ama rahmetli Özal bu işleri bitirmemiş. ...1981 sayılı aftan sonra çok katlı yani dört katlı izin o zaman buralara müteahhit girmiş bu seferde. Bu müteahhitler kimler? Bu müteahhitler yine belediyenin çevresi. Beyoğlu Belediyesi'nin çevresi. Onların adamları, mahalle muhtarı bile inşaatçılar soyulmuş. E bu sefer kat karşılığı inşaatlar yapılmış. Müteahhit kendi hissesine düşen daireleri satmış. Yani mülkiyet durumları, babaların çoğu ölmüş. Miras problemleri var şu anda. Kardeşler arasında miras var. Miras problemleri var. Nüfus yoğunlaşmış. Ya Öyle tam bir çıkmaz duruma gelmiş ki. Ama çözülebilir mi? Çözülebilir. İyi niyetle çalıştıktan sonra ne yapılacak? Daha önce de işte o Necmettin Cevheri'nin vakıflarda sorumlu devlet bakanı olduğu dönemde, Doğru Yol Partisi ile SHP döneminde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ok meydanı sorunun çözümü için bir önerge verilmiş. Şu söylenmiş ki bugün de biz onu istiyoruz. Biz 2981 sayılı yasanın uygulanmasını istiyoruz. Zaten herkes müracaat etmiş o dönemde. Şu anda da bizim istediğimiz o. Biz diyoruz ki benim arsanın yeri belli. Sende dosyan var. 2981 sayılı yasaya göre babalarımız kiminin dedesi. Yani ben mesela 67 yaşındayım. Ben ikinci kuşağım. E bugün üçüncü kuşaklar var. Şimdi bu dosyaları çıkarın. Emlak vergisi beyannamelerimiz var. Burada herkesin arsası, ki öyle, arsasına göre, önce bizim arsa tapularımızı verin. 2981 sayılı yasaya göre, önce arsa tapularımızı verin. Bu arsanın üstünde kimin daireleri varsa, onlar bu arsanın parasını size ödesinler. 400 metrekareye kadar, ki hak öyle, 2981 sayılı yasa, 400 metrekareye kadar size hak sahibi kabul ediyor. Biz arsa tapularımızı aldıktan sonra gelin bugün Kadıköy'de yani Suadiye'de, Bağdat Caddesi'nde veyahut Bakırköy'de tapusu olan, iskanı olan, imarı olan yerlerde nasıl kentsel dönüşüm uyguluyorsan tamam kardeşim gel plana projeyi yap burada da benim arsam, mülkiyetim var belli. Yola gidecek kısım varsa gitsin. Oraya kaç kat izin veriyorsan ver. Biz ona göre kentsel dönüşüme razıyız. Ama bunu yapmıyor. Bunu yapmıyor. Ya o zaman... Siz diyor işgalcisiniz diyor. Sizin burada mülkiyet hakkınız yoktur diyor. Onun için diyor siz önce buraları bir terk edin gidin diyor. Sizin bir hakkınız yok fazla diyor. Ne yapacaksın? Mevcut arsayı 4706 sayılı yasaya göre ben size satacağım diyor. O sizin eski müracaatınızı, müktesep hakkınızı falan diyor. Ben geçersiz sayıyorum diyor. 2981'e göre müracaatlarınızı da geçersiz sayıyorum. Şimdi diyor, işte rahmetli Kemal Urlu Hakkı'nın çıkarmış olduğu 4706 sayılı yasaya göre... Bu yasanın 2981'e göre bu yasa vatandaşın aleyhine. Biz de diyoruz ki bizim müktesep haklarımız var. Sen nasıl ki imarlı, iskanlı boğazdaki ön görünüme bile dahi af verdinse aynı afı bana uygulamak zorundasın. Benim müracaatım var. Bütün şartlarını ben yerine getirmişim. Ben şimdi buradan sulu kuleler gibi başka yere gitmeyi düşünmüyorum. İki, bir sürü bizden yine arsa parası emlak vergisine esas teşkil eden birim fiyatın iki mislisine fiyat istiyor. Niye iki misli fiyat istiyorsun arkadaşım? Ya bir insanları bıktırmak için, yani en azından dirençlerini kırmak için. Gayet tabi. İki, niye iki bin, iki yüz iki bin metrekare e, açık hava müzesi koyuyorsun buraya? Dünyanın neresinde, İstanbul ayarındaki bir kentte, böyle bir büyük kentte, iki yüz iki bin metrekare açık hava müzesi olur mu? Ya bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin yeri kaç bin metrekare? Artı Çemberli taşın etrafı kaç metrekare açık? Nişan taşındaki taşın etrafı kaç metrekare açık? Nerede bu taşlar? Ok meydanında menzil taşları var, nişan taşları var. Tamam kardeşim, 3-5 tane taş var yerinde duruyor. Hayır diyor, benim önümdeki kayıtlarda diyor işte 23 tane, 30 tane taş var. Senin önündeki kayıt da göre bütün ok meydanı alanı camiler dahil, okullar dahil ben beyaz bir sayfa.